Aa!
Oğlum, doğum günün kutlu olsun benim paşam. Doğum günün kutlu olsun bebeğim.
İyi ki doğdun Muhammed.
Üfle bakayım. İyi ki doğdun Muhammed.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Muhammed.
İyi ki doğdun Muhammed.
İyi ki doğdun Muhammed.
Tamam anneciğim, tamam. Mutlu oldun mu anne?
Evet.
Çok mu mutlu oldun?
Evet.
Heh, şimdi de keselim. Gel bakalım şöyle şunları alalım. Dur sen elleme yavrum. Sen elleme yavrum. Elin yanar. Tamam mı? Mutlu oldun mu anne?
Evet.
Çok mu mutlu oldun?
Ama bir tane daha vardı. Bir tane daha var. Bir tane daha da var.
Bir tane daha mı var oğlum?
Hı.
Şimdi keselim. Dur. Heh. Tut bakayım bunu. Tuttun mu anne?
Tuttu.
Mutlu yıllar. Benim oğluşum. Kes anne. Tamam. Alkış. Oo. İyi ki doğdun oğlum.
Teşekkürler anne. Teşekkürler anne.
Uf. Şimdi de ben oğluma yedireyim. Nasıl alacağız şimdi buradan çok büyük. Nasıl anne? Nereye kestik? Ne tarafı kestik biz?